Merhabalar Söz Gazetesi'nin okurları, Söz T V yayıncılığın takipçileri, TikTok'taki takipçilerim, dijital medyadaki okurlarım, takipçilerim. Bugün gene ilginç bir konuyla huzurlarınızdayım. Bana göre ilginç, size göre ilginç midir değil bilmem. Konumuz Dede Korkut. Dede Korkut'u biliyor muyuz? Ne kadar biliyoruz? Dede Korkut, Dede Korkut derler. Şimdilerde Osmanlıcılar Dede Korkut'u ağızlarına alırlar. İşte Dedem Korkut falan diye. Adına üniversite düzen kurarız. Korkut Ata Üniversitesi deriz. Peki kimdir bu Dede Korkut? Ee, merak ettim. Niye merak ettim? Geçtiğimiz günlerde bir kitap standında gençler e, kitap seçiyorlardı. Dede Korkut'u okudunuz mu dedim. O kim yahu dediler falan filan. Üniversiteli gençler. Aa, dedim ki biz Dede Korkut'u bilmiyoruz. Birçok şey bilmiyoruz da Dede Korkut'u dahi bilmiyoruz. Dikkatimi çekti. Ee, ufak bir araştırma yapayım dedim. Tabii burada danıştı, ana danışmanımız Google Hazretleri. Ben ona Hazretleri diyorum. Çünkü o Big Data dünyasının e, önde gelen isimlerinden biri. Şimdi Dede Korkut kim? Dede Korkut'u bizler böyle resmeylemişler. Dedem Korkut diyoruz. Bildiğimiz on iki tane e, menkıbesi var. Bu on iki menkıbe aslında çok önemli. Çünkü e, Türklerin Tengriizm'den İslamiyet'e geçiş dönemindeki e, süreci, e, sürece denk geliyor ve her iki inanç toplumunu birbirine bağdaştırıyor. Türk e, kültüründen çok önemli örnekler veriyor. on iki destanı var. İşte Tepegöz'ü mesela başlı başına bir incelememiz gerekir. Nedir Tepegöz? Efsane bir varlık mıdır? Yoksa birçok mitolojilerde geçen tarihsel varlıklar mıdır bunlar? Kozmik dünyadan gelen varlıklar mıdır? Vesaire. Mesela Deli Dumrul var. Köprüden gelenden geçenden para alıyor. Bu aslında bir isyandır. Düzene bir isyandır. Deli Dumrul'un isyanı. Yani sen herkesten vergi alırsan, haraç alırsan ben de köprüden geçenden alırım diyor ve buna da deli diyorlar. on iki menkıbenin tamamının da okunması lazım. Peki tamam da bu Dede Korkut kim? Şimdi bakıyoruz. Dede Korkut hikayeleri Batı Türklerin esasını teşkil eden Oğuzların hayatını içerir. Doğrudur, tamam. Oğuz hükümdarı Bayındır Han ile temsil edilir. Tamam. Fakat menkıbelerde Bayındır Han'ın pek sahneye çıkmaz. Hanım hey diye geçer Bayındır'da. Şimdi Dede Korkut'a bakıyoruz. Nereli? Sorusu Türkmenistan'da bir Korkut e, abidesi var. Bayburtlu olduğu söyleniyor. Fakat burası benim kafamı çok karıştırıyor. Nasıl Bayburtlu? Ona bakacağız şimdi birazdan. Şimdi bir kere biz e, Gene Wikipedia yani Google kaynaklarına göre bakın ne diyor, çok enteresan bu. E, Türk dünyasının Dede Korkut Türk müdür diye soruyorsunuz. Türk dünyasının bilgi atası Dede Korkut, Oğuzların Kayı ve Bayat kollarından gelmektedir. beş yüz yetmiş altı yüz otuz iki yılları arasında Hazreti Muhammed döneminde yaşadığı rivayet edilen Korkut, bütün Türk kavimlerinin atasıdır ve dahisidir diyor. Şimdi burada bir duralım. beş yüz yetmiş altı yüz otuz iki yılları arasında Hazreti Muhammed dönemi diyor. Yani biz ilk e, Müslüman devlet Volga Bulgarları, bunu biliyorsunuz. Daha sonra devlet dini olarak kabul edenler Karahanlılar. Aslında Karahanlılar dedik, orası da çok karışık bir mesele. Orada da Oğuzhan meselesi karışıyor zaten. Ama onu bu başka bir fasılda inceleyeceğiz onu. İlk e, devlet dini olarak kabul eden Samanoğulları biliyorsunuz. Şimdi biz İslamiyet'le doğrudan doğruya yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda tanıştık. Çinlilere karşı Arap ordularını destekledik ve bu da zaten Türklerin İslamiyet'e geçişinin en büyük etkenlerinden biri oldu. Öbür tarafta uzun yıllar kavga ettik. Mesela e, Halife Osman döneminde altı yüz elli iki ya da altı yüz elli üçte Belencer Savaşı var. Araplarla ilk ciddi savaşımız biz Türklerin. Kimler savaşmış? Hazar Türkleri savaşmış. Ve bu korkunç, uzun süren ve kanlı savaşta Hazarlar galip gelmişler. Şimdi yine bakıyorsunuz, Hazreti Peygamber dönemi diyor ya, aynı yıllarda yaşamış diyor. Ya Hazreti Peygamber dönemi birinci Göktürk İmparatorluğu'na denk geliyor. Dede Korkut, Göktürkler, İslamiyet, Karahanlar, biraz akıl karıştırıcı. Şimdi öbür taraftan diyorlar ki Dede Korkut e, Bayburtlu. Bayburt'ta türbesi var. Yahu şimdi gene bakıyorsunuz Dede Korkut Bayburtlu mu sorusuna Google'un verdiği cevap. Türk dünyasının ortak kültür hazinelerinin en büyüklerinden biri olan Dede Korkut'u da bunlardan saymak mümkündür. Dikkat edin. bin sekiz yüz seksen yılında Bayburt'un Oruçbeli köyünde dünyaya gelmiştir. bin sekiz yüz seksen. Yani Atatürk'ten bir yıl önce dünyaya gelmiş. Bilgi karışıklığına bakın, dezenformasyona bakın. Şimdi Dede Korkut kitabı ne anlatır? Tamam, doğrudur. Ee, İslamiyet öncesi devirlerde onu anlattık zaten. Şimdi ya Dede Korkut nasıl Bayburt oluyor? Şimdi Bayburt Tarihe bakıyorsunuz. İskitlerin önemli yerleşim birimlerinden biri. Peki bin yetmiş iki bin iki yüz iki yıllarında Saltuklularla Danişmentler arasında gidip gelmiş. Saltukoğulları hakim olmuşlar, Danişmentler hakim olmuşlar. O, <clears throat> bin doksan sekizde Selçuklular döneminde Tuğrul Bey Bayburt'u fethetmiş. bin doksan sekiz Tuğrul Bey dönemi. E şimdi bir, bin doksan sekizde Bayburt Türk, e, tamamen Saltukoğulları ve Danişmentoğullarından sonra Selçukluların eline geçiyorsa ve bin doksan sekiz nasıl Bayburt'ta oluyor Dede Korkut? Şimdi, şimdi Dede Korkut'u biz kimden öğrenmişiz? Asıl önemli olan burası. Bakın. Dede Korkut'un orijinal adı diye bir bölüm açmış gene Google. Diyor ki Kitabı Dedem Korkut, Korkut Ata Lisanı Taife'yi Oğuzhan. Yani Oğuz boyunun diliyle Dedem Korkut kitabı. Kitap bu. Adını taşır ve on iki hikaye içerir. İlk defa o Fleisch tarafından bulunmuştur. Kitap bulunuyor. Yani Dede Korkut yazmıyor mu? Yazıyor mu? Belli değil. Ama kitap bulunuyor. Bir kitap var. Bilim dünyasına bin sekiz yüz on beşte Heinrich Friedrich von Diez'in yayınladığı bir makaleyle tanıtılmış. Yani Türk'ün atasını, Oğuzların atasını, atası demeyelim, Oğuzların atasını bize Friedrich von Diez bir makaleyle tanıtıyor. Şimdi devam ediyoruz. Diyor ki Dede Korkut'un dili. Yahu Oğuz Türkse elbet Türkçe olarak. Burada da diyor ki Dede Korkut dili Oğuz Kıpçak özelliği taşımaktadır. Kıpçak Türkçesi, Oğuz Türkçesi özelliği taşıyor. Peki nerede bu Dede Korkut kitabı? İki nüshası varmış bilinen. Bulundukları yere göre isimlendirilmiş bu nüshalardan Dresden nüshasında on iki. on iki menkıbe. Ha. Öbür nüshası nerede, ikinci nüshası? Vatikan'da. Türk'ün tarihinin dedesi, atasının kitabı Vatikan'da ve Dresden'de. Türk'te, Türklerde. Evet. Her iki nüshanın da diyor gene Google, ortak bir dip nüshaya dayandığı yaygın olarak kabul edilmektedir.
Şimdi bir başka bölümde ise Wikipedia'dan ise bin dokuz yüz ellide Dede Korkut hikayeleri açısından yeni bir buluşa sahne oldu. bin dokuz yüz elli. Bakın. bin sekiz yüz on beş bin dokuz yüz elli. İtalyan Türkolog Ettore Rossi Vatikan Kütüphanesi'nde Dede Korkut hikayelerini içeren yeni bir nüsha bularak bunu bilim dünyasına tanıttı ve bin dokuz yüz elli ikide yayınladı. Bakın, Dede Korkut dahi, Dedem Korkut diye övündüğümüz Dede Korkut'u dahi biz başkalarından öğrenmişiz. Peki, dedik ya Korkut Ata Üniversitesi'ni kurduk. Evet, güzel. Bayburtlu, hadi onu da kabul edelim. Akılsızlığa seza bir kabulleniş olacak ama hadi onu da kabul edelim. Peki, Kilisli Kitab-ı Dede Korkut Ala Lisan-ı Taife-i Oğuzhan adıyla Diyez'in istisna, istinsahı olan Dede Korkut kitabının tam neşrini bin dokuz yüz on altı yılında gerçekleştirmiştir. Gerçekleştirmiştir. Kim gerçekleştirmiş? Kilisli Rıfat. Bu çalışmanın ardından Orhan Şaik Göke bin dokuz yüz otuz sekizde Dede Korkut hikayelerini Latin harfli olarak yayınlamıştır. Peki nerede? Mezarı Bayburt ilinin Masat, merkeze bağlı Masat köyü. Burada kümbeti varmış. Türkmenistan'da var kümbeti. Gelelim öbür taraftan C H P'nin e, kaydını sildiği, yok ettiği Eskişehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen Eskişehir'de bir Dede Korkut yaşatmak için çok önemli eserler yapıyor. Çok önemli eserler imza atıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Üzülüyoruz. Niye üzülüyoruz? Yılmaz Büyükerşen gibi insanlar büyük hizmetler verdiler. Ben Eskişehir'in otuz yıl önceki porsuk halini bilirim. Bataklıktı, izbelikti, rezillikti. Bir de şimdi Eskişehir dünyanın yaşanılabilir en huzurlu on bir kentinden biri olarak seçildi. Bu da ayrı bir mesele. Ama dediğim gibi biz ahmak Türkler dediğimiz zaman bana kızıyorlar. Yahu biz en yakın ata dediğimiz Mustafa Kemal Ata'dan önce Dede Korkut Ata'yı dahi bilmiyoruz. Yabancılardan öğreniyoruz. Peki bizim tarihçilerimiz ne yapıyorlar? Yabancılar yazdıklarını alıyorlar, kafalarına göre yorumluyorlar ve tarihçi kesiliyorlar. Çok ciddi anlamda tarihçilik yapanlarımız, tarihçilerimiz yok mu? Var. Elbet var.
Ama bunların da daha çok yaygınlaştırılması, desteklenmesi lazım. Yazık. Üzülüyoruz. Ve ben, biz ahmak Türkler dediğim zaman da birileri bana kızıyor. Varsın kızsınlar ama Dede Korkut'u dahi bilmemiş olmak, çelişkilerle dolu olması bize tarihimizi bilmemekliğimizi gösteriyor. Ya, Hazreti Muhammed döneminde yaşadı diyor. Kim diyor? Google diyor. Ya Hazreti Muhammed dönemi, birinci Göktürk dönemi. Biz İslamiyet'i ne zaman kabul etmişiz? Size anlattık. Talas Savaşı'yla beraber savaşmışız ama ondan önce Hazarlar döneminde savaşmışız. Adamlarla mücadele etmişiz. Araplarla mücadele etmişiz. Buna İslamiyet demek de pek doğru değil belki ama Araplarla savaşımız bizim. İşte ilk savaşımız dediğim gibi Hazarlar döneminde olmuş. Daha sonra Talas döneminde Araplarla birleşmişiz ama e, İlhan Arsel Hoca'ya göre e, Türkler İslamiyet öyle aman ne güzeldi falan filan de pek kabul etmemişler. Yani yüz on küsürü, bazıları kaynaklar yüz otuz yıl biz Araplara karşı, dine karşı değil aslında. Araplara karşı mücadele etmişiz. Çünkü onun da İslamiyet din adı altında bir Arap emperyalizmi olduğunu fark etmişiz. O zaman fark etmişiz. Bugün hala da e, muhacir ensar muhabbeti yapıyoruz. Onun için ben de buna biz ahmak Türkler diyorum. Neyse. Uzun bir aradan sonra bir araya geldik. Ee, farklı bir konuyla geldik. Bu konuyu lütfen düşünün. Biz yakın tarihimizi dahi bilmekten, hadi aciz demeyeyim de yoksun bir toplumuz.